Bayağıdır video çekmiyordum. Videoya girmeden önce direkt bu karakter çıktı. J.A. Hon Yong mu ne? Ben bunun adını söyleyemiyorum. Bu çıktı direkt. Zaten bunu önceden almıştım. Belki göstermemişimdir belki. Şimdi birazcık Gigi kasalım. Vallahi videoya girmeden de bir karakter çıkardım. Gizemli'den çıktı direkt. Gizemli yandı. Direkt ben de bastım, bir baktım direkt karakter attı. Ya rakipte de aynı karakter var. Ama Gigi güçlü karakter, güzel. Canı falan da fazla. Ya 9 seviye böyle daha kalkan almadım. At golü. Tamamdır. Ama inşallah bu videoyu seversiniz. Yani beğenirsiniz bu videoyu inşallah. Hop at, at pası. At lan pası. Şöyle ultisi böyle. Hop şöyle ışınlanalım. Gol attık direkt. Ya ben atmadım ama takım attı. Şöyle kazanma serimizi tazeleyelim artık. Bir maç daha göstereyim, sonra biraz kasayım. Tekrardan şey yaparım. Video kaydını açarım. Şimdi şöyle göstereyim. Ya 100 kupa son maçta açarım. 200 kupa yaparım bu videoda. Ya 200 kupa olsun bir ikimiz. Öbür videoda 300. Ya her videoda 100 kupa kasıyorum ama bu videoyu biraz fazla kasalım. Attık golü direkt. Tak. Direkt hızlı. Hızlıca gol atalım. At birader. Golü. Tamamdır. Ben size 100 kupa son maçta kaydı başlatırım. Sizin için. Şöyle. Şimdi 100 kupa son maça giriyoruz. Kazanma serisi 8 oldu. İnşallah 15'i geçeceğiz. Kazanma seri rekorumuzu kıracağız. Ya farklı hesaplarımda daha mesela daha yüksek kazanma serisi vardı. 20'lerde bir tane vardı. Ya ben çok randomlarla oynadığım için o yüzden kazanma serim düşük oluyor. Randomlarla kupa kasıyorum. Millet gibi öyle iyi oyuncularla kasmıyorum. Ara sıra iyi oyuncularla kasıyorum.
Şöyle topu alayım. Ya, bir tane trick shot. Hadi. Ya oradan girmez. Hop. At lan. At. Golümüzü de attık. Kolaydı. Bir maç daha göstereyim, sonra 150 kupa son maça geçelim. 150 kupa son maça geçeriz birazdan. Bir maçı daha gösterdim mi? Yani az kaldı. Az kaldı Gökhan, az. İnşallah 200 kupaya kadar hiç kaybetmeden devam ederiz. Hiç kaybetmeden devam edersek güzel olur bayağı. Ya öldüm ya. Siktir lan. Bunlar gerçek. Botları geçtik artık. 100 kupayı geçti ya zaten. Şöyle atladım. Tam pro'u kestim. Şöyle. Ya tabi öldürürüm ya. Bizim takım çok silik oynuyor. Saldırın beyler. Bir var ya, ulti atabilseydim ona. Ya zamanı var ya, ulti atıyorum ama zamandan dolayı olmuyor. 2 saat bekliyoruz ultiyi atmasını için. Şöyle alayım. Gelin amına koyayım. Şöyle. Sikeyim. Sakın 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 uzaklaştır. Uzaklaştırın lan. Lan lan oğlum, vatan gemisini savunur gibi savunun beyler. He. Şimdi atak sırası bizde, yeter lan artık. Şerefsizler fena oynuyor. Gol. Medical abi gol. Aslan parçası gol attı. Ananı bacını. Hayır birader. Yemeyin beyler, hadi ya hadi. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır ya, yedik. Yanar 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 yanar. Son dakika yiyoruz ya. 25. saniye. Son saniyelerde yedik. Abi ta. Çok kötü.
Aha. Ananı sikeyim, son golü de yiyeceğiz. Yedik, son golü de yedik. Ya ananı sikerim ha. Ya o kadar güzel oynadım, sikerim diyorsun da. Şimdi orospu çocukları. Oh! Düşük kupa öldü. Seri gidiyordu. Çok korktum, çok korktum. Seri gidiyordu az kala. Seri gittiği gibi videoyu kapatacağım, yeter. Seri gittiği gibi tamamdır. Tamam, ben biraz kasıp geliyorum. Video biter amına koyayım. O kadar streak kastım. Bir RT piç yüzünden. Şunun yüzünden yenildik ya. Şu push son dakika hiper ulti bir koydu. Yenildik. Bakalım rakipler nasıl. Kupalar. Bizim kupalar. 14. 11. Rakipler 44. 37. Bunu nasıl yapsak ya? Kan benim kupam bir yüksek. Yani bir iki maç daha göstereyim. Sonra videoyu kapatacağım. 10 dakika olunca kapatırım. Ya o kadar kazandım, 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 kazandım ama biriler mi? Bir tane orospu çocuğu gelsin. Onun yüzüne streak gitsin. Bari öbür videoyu da söylemeyeceğim ya. Yarın bir video açacağım. 2000 olacak bu sefer. Ama yarınki video uzun olacak biraz. Hatta oynayışıma bağlı. Yarın hatta yo yo. Belki farklı bir video atarım. Farklı bir oyun. Birader, at golü. Power 1 Spike. Ben buradan giriyorum. Siz pas atın bana. At topu bana. Bak. Tak buradayım. Tak buradayım. Tak, gol değil. O bir de gol olsaydı var ya. O kadar şov yaptık. Onu bir de çaksaydım. At. Tak buradayım. Tak buradayım. Bu karakteri çok sevdim ya. Tak tak tak. Tak tak. Tak orada, tak burada. Tak orada, tak burada. Tak orada, tak burada.
Eh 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 gol. Tam, ya tam bir maç daha atayım yeter. Ya tam az kaldı ama 10 dakikaya. Bir maç daha atayım. Bu sefer de tek hesaplaşma oynayayım. Niye bakalım hesaplaşmada nasıl bir karakter? Nasıl gidiyor? İnşallah hesaplaşmada güzel gider. Haritaya da çok bakmadım ama burada oynanmış. Yakın karakter olduğu için. Oğlum direkt Spike'a mı kestiydim? Oo, 7500 canı iyi götürdü. Gel gel Spike. Onun Spike sikiri çarkı attı lan, sikiri sikiri. Orospu çocuğu beni nasıl darlıyor? Colt sen de onu darla, ben onu keseyim. Herkes niye beni darlıyor? Ha. Gel aman onu ben seni keseceğim. Nasıl lan sikerim ha. Video biter amına koyayım. Dur bir tane de şöyle bakayım. Şöyle. Hadi bye.